Annemi mi sordu sana? Şimdi gideceğim kendi evimde, annemin yaşadığı evde bir yabancıyla karşılaşacağım. Ne yapmam lazım? Ha? Ne yapmam lazım? Bir evlat ne yapar Meryem? Çeker silahı dayar kafasına. Annemin evine girilmiş sonuçta. Daha ne yapsın? Ha? Meryem!
Ona zarar veremeyeceksin.
Meryem! Meryem! Meryem buraya gel. Gel buraya! Meryem! O adam için mi yapıyorsun bunu? O adam için mi yapıyorsun? Senden nefret etmesinden korkmuyorsun. Ona bir şey olmasından mı korkuyorsun? O kadar mı çok seviyorsun? Bitti artık bu son. Bitti artık. Kimse elimden alamayacak onu.
O kayıt ortaya çıkar. Herkese söylerim, o kayıt ortaya çıkar.
Ay onu da o zaman düşünürüz artık.
Oktay aç!
Artık savcısın aşkım. Tebrikler. Umarım bunlar sana uğur getirir. B.
Anne, bir dahakine büyük parka gidelim mi? Orada daha çok şey var.
Gideriz aşkım, niye gitmeyelim? Gideriz tabii.
Burcu abla da gelir mi?
Gelir belki, niye gelmesin?
Meryem ablam da gelir mi?
Sorarız. Sen şöyle bir otur bakayım. Ha. Bak o taze poğaça da var. Heh. Peçeteyle bekle. Sen bir ye. Ben şimdi geliyorum, tamam mı?
Meryem!
Selma!
Dur geldim, dur, dur. Dur ya, dur. Ya kim? Kim koydu seni buraya? Yine mi geldi o şerefsiz?
Savaş'ı öldürmeye gitti. Telefonunu ver, Savaş'a haber vereceğim.
Ya yok ki bende Savaş'ın telefonu. Senin telefonun nerede?
Burcu'yu ara, haber versin. Güçlüyü falan arasın. Hadi çabuk. Onu da Savaş'ı arasın. Hadi.
Tamam dur, dur arıyorum dur.
Demek haneye tecavüz ha? Küçük sargun. Hiç yakışıyor mu sana? Ne alıyorsan onu bırak yerine çabuk. Kapının önüne doğru. Şöyle geç. Geç şöyle. Çık dışarı.
Derini bırak.
Geç kapının önüne.
Hayır, hayır Savaş! Savaş!
Nerede kalmıştık? Haneye tecavüz. Evde paralar da var. Hırsızlık da giriyor. Üstelik korumakla yükümlü olduğum biricik annemin evindeyiz. Senin de yeni öğrendiğin üzere. Şu an tetiği çeksem bana hiçbir şey olmaz.
Ne konuşuyorsun o zaman? Yap.
Ya bırak onu! Bırak! Savaş!
Ne öğrendin şimdi sen? Neyi ortaya çıkardın?
Anneni Meryem'in yanına yollamışsın defalarca.
Senin gibi mi?
O öğrenmiş Gül annemin yerini. E sana da bir tek Meryem'i oraya gönderme işi kaldı.
Bak kendi ağzınla söylüyorsun. İşim bu. Gerçekleri ortaya çıkarmak benim işim.
İş. Ne işi var Meryem'in fotoğraflarını çekmecende?
Davadan kalma fotoğraflardır onlar. İki dosyası vardı ya hani davanın. Sen Meryem'e merak salmadan önce yani. Onu 8 yıl yatırayım diye kapımda yatıyordun.
Yanık fotoğraflar savcı. Yangın davadan sonraydı. Kıvranmana gerek yok. Asıl konu ne kadar zamandır aşıksın ona. Ne zamandan beri tanıyorsun Meryem'i? Ha? Hapishanede ziyaret etmişsin. O da yetmemiş, babasının hastane masraflarını karşılamışsın. E tabi bunların her biri için senin 1000 tane nedenin vardır. Ama bir tane gerçek neden var.
Kıskançlık sorusu mu şimdi bunlar?
Aşıksın ona. Bahanen kalmadı.
Sorduğun hiçbir sorunun cevabını alamadan şurada geberip gitsen ne acayip olur değil mi?
Ben alıyorum sorularımın cevaplarını.
Sen almıyorsun. Sen benim izin vermediğim hiçbir şeyi alamazsın. Buna Meryem de dahil. O benim. Ve evet, aşığım ona. Hem de senin gibi korkakça değil.
Sevdiği adamı öldürecek kadar.
Aynen öyle. Onu senin almandansa, onu kaybetmektense birini öldürmeye göze alırım daha iyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.